Ayının tezgahında elinde bir taş ve kendisini inceler.
Ayı amca, çok önemli bir soru. Ben canlı mıyım? Yoksa şu parlak taş gibi sadece bir süs eşyası mı?
Ayı tebeşir tahtasına büyükçe bir başlık atar. Canlıların ortak özellikleri.
Birinci kural, hücresel yapı. Her canlı en az bir hücreden oluşur. Sen trilyonlarca hücreden oluşan çok katlı bir apartman gibisin ama o taş boş.
He demek ki ben bir apartmanım.
Ha ha ha.
Temel özellik iki ise beslenme ve metabolizma.
İkinci kural, beslenme ve metabolizma. Sen sürekli muz yiyorsun. O muzları enerjiye çeviriyorsun. Bu sürece metabolizma diyoruz.
Yani ben beslenmezsem çalışmam mı?
Ne çalışması? Sen beslenmezsen bir gün sonra o parlak taşa dönüşürsün.
Temel özellik üç, üreme ve büyüme.
Üçüncü kural, üreme, çoğalma ve büyüme. Sen minicik bir maymundun, şimdi koca bir muz hırsızı oldun. Canlılar büyür ve üreyebilirler.
O zaman o taş da büyüseydi şu an ormanın yarısı bir taş olurdu. Şanslıyız desene amca.
Diğerlerini hızlıca geçelim. Uyarana tepki, sana taş atsam kaçarsın. Hareket, yer değiştirme yeteneğin, boşaltım, atıkları atman ve organizasyon, hücrelerin belli bir düzeni. Gördün mü maymuncuğum? Sen sadece bir maymun değil, tüm bu kompleks özellikleri taşıyan muhteşem bir canlısın. O taşı sen yiyemezsin, büyüyemezsin ve senden yeni bir taş olmaz.
Yaşasın be, ben canlıyım mı? O zaman ben gidip biraz metabolizma hızımı artıracak muz yiyeyim.